Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Bugün sizlere kabakla sizin de çok seveceğiniz nefis bir tarif hazırlayacağım. Dilerseniz hemen sizleri bekletmeden yapımına geçiyorum. Öncelikle kabağıma çatalla bu şekilde çizikler atıyorum. Şimdi kabağımın uç kısımlarını kopartıyorum. Ve şimdi de kabağımı çok kalın olmayacak şekilde yarım santim genişliğinde dilim dilim doğruyorum. Hepsini aynı ayarda doğramaya gayret edelim. Kabaklarımın hepsini doğrayıp hazırladım. Şöyle kenara alıyorum. Şimdi sosunu hazırlıyorum. İki tane yumurtamı şöyle genişçe bir kaseme kırıyorum. Üzerinden pul biber ilave ediyorum. Karabiber. Şöyle bir fiske tuz. Şimdi yumurtalarımı iyice bir çırpıyorum. Sosumu kenara alıyorum. Şimdi de diğer kaseme şöyle iki yemek kaşığı dolusu tepeleme dolu dolu iki yemek kaşığı galeta unu alıyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı buğday unu alıyorum. Bunu da iyice bir karıştırıyorum. Şimdi kabaklarımı tuzluyorum. Şöyle hepsine biraz biraz tuz serpiştiriyorum. Tuzunu damak zevkinize göre ayarlayın arkadaşlar. Şöyle tekrardan ters çeviriyorum. Hem lezzetli hem de sağlıklı bir tarif. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu da buraya kadar izlediyseniz yorum yazıp beğeni bırakırsanız çok memnun olurum. Bir de görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız kanalıma destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Son olarak sosunun içerisine elli gram kaşarı küçük küçük rendeledim. Rendenin küçük gözünde onu da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi kabaklarımızdan bir dilim alıp öncelikle una iyice bulayalım. Daha sonra sosun içerisine alıp iyice soslayalım. Ve bu şekilde hazırlayıp pişirmeye geçelim. Tavama bolca yağ alıp ısınmasını bekledim. Yağım ısındıktan sonra hazırladığım kabakları tavama diziyorum. Bu arada ocağımın orta gözünde pişiriyorum. Çok harlı ateşte pişirmeyelim. Kabakların içerisi güzelce pişsin. Alt tarafı kızaran kabaklarımızı ters çevirelim. Diğer taraflarında nar gibi kızartalım. Her iki tarafı nar gibi kızaran kabaklarımızı servis tabağına alalım. Gördüğünüz gibi gerçekten de çok güzel oldular. Ve yerine yenilerini koyarak hepsini bu şekilde pişirip bitirelim. Kahvaltılık kabak kızartmalarım servise hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da lezzetli oldular. Şöyle de bir göstermek istiyorum. İnşallah sizler de dener ve bu lezzetli tarifi tadarsınız. Bu arada içi de çok güzel pişti. Evet arkadaşlar, tarif hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.